Evet, merhaba sevgili takipçilerimiz. Bugün Bingöl'ün Ilıcalar Beldesi'ndeyiz. Ilıcalar Beldemizde maalesef bir ay önce bir yangın oldu. Sadullah abi, geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Sadullah abi, nasıl oldu yangın?
Valla yangın saat 12'den bana haber verdi. Ben geldim, yangın çıkmış, çatıdan çıkmış.
Peki eşyalar da yandı mı?
Hiçbir şey, zaten görmüşsün. Hepsi yani balyangazı şey buradadır, her şey buradadır, meydandadır.
Evet, kurtarılabilen eşyalar. Bunlar da zaten kullanılamaz halde. Duvarlar çatlak. Burada yaşanmaz zaten.
Komple çatısı yanmış. İçeride bu taraf iki üç oda, o zaten komple içerisi gitmiş.
Bu evde 37 yaşında engelli, doğuştan engelli de bir büyüğümüz var. Kendisi yatalak, bütün işlerini annesi ve babası üstlenmiş durumda. Bir ay önce yanmış ama maalesef bir aydır bu aile mağdur durumda, evleri yok. AFAD'a başvurmuşlar. AFAD bir çadır vermiş. Çadırı da çektik, size göstereceğiz.
Engelli bir çocuk evde, anne, baba ve bu çadırı vermişler. Yani bu çadırda yaşayın diyorlar. Böyle bir şey var mı?
Küçük bir çadır. Fakat şimdi anne baba tek olsaydı çadırda kalınırdı. Çok önemli değil. Fakat engelli, 37 yaşında engelli bir çocuk var. Onun bakımı var, sağlığı var.
Nêşon qise bike?
Niye, niye?
Tayê fom ke?
Niye? Enge o kuca ruanayı têşono nîwen.
Numeyê çito?
Murat.
Budur işte, yani devletin yaptığı şey de budur.
Yani şöyle bir bakalım. Yani çadır bu işte. Yani burada yaşayın diyorlar. Yani burada yatakları da çekelim.
Yani şu çocuk burada mı yatsın? Annesi burada mı yatsın yani? Allah Allah, Allah Allah. Çocuk yani şuna bak ya. Peki Sadullah abi, şimdi siz valilikten, devletten ne istiyorsunuz?
Ben valilikten bunu istiyorum, devletten bunu istiyorum. Bir ekip buraya göndersin mühendis. Eğerse ağır hasar değilse zaten bir şey istemiyorum. Ağır hasarsa, sonra bir şey olsa bunun mesuliyeti kim kabul ediyorsa ben
Geldi, AFAD gelmiştir, mühendisler gelmiştir. Ne dediler burası için, hasar durumu için?
Ağır hasar vermiş. Sonradan bilmiyorum, hiçbir sonuç almamışım. Ne karakoldan almışım, ne olay inceleme ekip yerinden almışım, ne AFAD'dan, hiçbir yerde, ne valilikten, hiçbir yerde bir bilgi alamadım.
Peki abi, sizin talebiniz nedir? Yani siz ne istiyorsunuz devletten?
Devletten hak neyse onu istiyorum. Ondan başka hiçbir şey istemiyorum. Eğerse benim hakkım varsa bana devlet yardım yapsın. Hakkım yoksa zaten yok.
Biz şunu diyoruz şimdi, diyelim ki dernekler, bizler, vakıf falan bir şeyler toplayıp bu evin çatısını falan yaparsak o da yetmiyor. Çünkü duvarlar kötü. Yani yarın bir gün duvarlar çökerse, altında birkaç kişi kalırsa bunun sorumluluğunu da kimse üstlenemiyor. Yoksa biz hemen bir kampanya başlatıp yani eşya da alabiliriz, çatıyı da yapabiliriz. Fakat duvarlar çok kötü. Şimdi evin bir oğlu var, Abdullah kardeşimiz yanımızda. Ona da mikrofonu uzatalım.
Devlet Bunu istiyorum.
Abdullah, sen ne diyorsun?
Gerçekten buraya bir ekip mühendis olarak göndersinler, burayı kontrol etsinler. Ayrıca neyi gösteriyorsa gerekeni de büyük devlet büyüklerimden yani
maalesef bekliyoruz. Verilen sözler var fakat sonuç yok. Yani bir aydır Bingöl'de Ilıcalar gibi bir yerde bu mağduriyet devam ediyor. Biz de bu mağduriyeti yerinde görmek için buradan Sayın Bakanımıza, Sayın Milletvekilimize, Sayın Valimize özellikle sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. İnşallah duyarlar, gerekeni yaparlar. Eka zon yo xerîb omîyo.
Ha.
Allah Allah.
Ne daha xo zon, ne navê xo zon, ne.
Peki, biz çok teşekkür ediyoruz. Tekrar geçmiş olsun. Sadullah abi, geçmiş olsun. Sevgili takipçilerimiz, buradan tekrar biz Sayın Bakanımıza, Cevdet Bey'e, Sayın Milletvekilimiz Fevzi Berdi Bey'e, Sayın Valimize ve yetkililere buradan tekrar sesleniyoruz. Bak, inşallah herkes elini taşın altına koyar. Biz de inşallah bunun haberini yaparız. İnşallah burada çok güzel bir haberle burayı taçlandırırız. Konunun takipçisi olacağız. Allah yardım etsin. Tekrar büyük geçmiş olsun diliyoruz.
Sonra seferani gava kale bave mi pira daykam.